Murat Ağırel, yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Tatil umuduyla dolandırılmayın. Hani bu pahalılıkta borç harç tatil yapabilecekseniz aman dikkat edin, dolandırılmayın. Çünkü yaz sezonu açıldı. Yurttaşlar da imkanları dahilinde uygun tatil yapabilmek için araştırmaya koyuldu. Ülkemizde ne yazık ki hukuk ve adalet siyasileştiği için ahlaksızlık ve dolandırıcılığı yaşam şekli haline getirmiş kişiler yurttaşların bu arayışlarını fırsata çevirmişler. Anlatayım. Adı Zeynep. Tatile çıkmak istiyor. Helal tatil konsepti sattığını belirten bir siteye girip oteli inceliyor. Referans olarak arkadaşı daha önce gitmiş, beğenmiş, bunu dikkate alıyor. İnternet sitesinde belirtilen telefon numarasını arıyor. Telefona çıkan kişi bir bedel söylüyor. Zeynep Hanım öğretmen olduğunu, indirim yapmalarını rica ediyor. Karşı taraf da hatırı sayılır bir indirim yapıyor ama şartı şu: ödemenin tamamını peşin istiyor. Para hesaba geldikten sonra rezervasyonun yapıldığına dair mail dahi gönderiyorlar. Zeynep Hanım tatili arkadaşlarına duyurunca başka gelmek isteyenler de oluyor. Otelin telefonunu arayıp arkadaşlarının rezervasyon yaptırdığını ve fiyatını söyleyince otel yetkilileri böyle bir rezervasyonun olmadığını, dolandırıldıklarını belirtiyorlar. Bu durumu arkadaşından öğrenen Zeynep Hanım para gönderdiği şirketin telefonunu tekrar arıyor. Dolandırıldığını anlayınca karşı tarafa bu durumu şikayet edeceğini bildirmiş. Dolandırıcı ne dese beğenirsiniz. Savcılar dahil hepsine küfredip kapatmış telefonu. Sadece Zeynep adlı yurttaş değil, tespit edilen otuz iki kişi daha aynı şekilde dolandırılmış ve şikayetçi olmuş. Tamamı aynı örgüt tarafından dolandırılmış. Ailesiyle birlikte otel rezervasyonu yaptıran Seyfullah Bey on dört bin T L yatırmış. Dolandırıldığını otele gidince öğrenmiş. Duygu Hanım aynı şekilde otele gidince dolandırıldığını anlamış. Peki kim dolandırmış? Ankara Cumhuriyet Savcılığı, Kaçakçılık ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun düzenlediği iddianame ve itirafçı olan şüphelinin itiraflarıyla örgütün yapısı ortaya çıkarılmış. Örgüt lideri Hollanda'da yaşayan Kuzey Engin Karadağ isimli birisi. Kod adı kullanıyor. Nasıl çalıştıklarını da anlatayım. Eskişehir'de bulunan Mustafa Baysal isimli kişi gazetelere işçi aranıyor diye ilan veriyor. Dolgun ücretle bekçi, otelde işçi vesaire gibi. İş için başvuranlara Eskişehir'e gelmesi gerektiğini söylüyor. İş başvurusu için gelen kişilere aylık bir miktar kazanıp kazanmak istemediğini soruyor ve bir süre otelde ağırlıyor. İşe ihtiyacı olanlar da aylık gelecek kesin ve kolay para adına teklifi kabul ediyor. Teklif şu: adınıza şirket kurulacak, bu şirket turizm işi yapacak vesaire gibi bahanelerle açılacak, size de ayda üç bin beş bin T L yatacak. Kişiler de bunu kabul ediyor ve üzerlerine şirket kuruluyor. Sonra kurumsal telefon hatları ve banka hesapları açılıyor. Ama esas mesele bundan sonra başlıyor. Çünkü işin içine ünlü otellerin internet sitelerinin aynılarını ancak sahte olanlarını yapacak kişiler giriyor.
Sonrasında kopyalanan sitelerle kurumsal hatlar faaliyete başlıyor. Google reklamı verilip ünlü otellerin kopya siteleri aramalarda en üste çıkmaya başlıyor. Dolandırdıkları kişilerin paralarını paravan şirketlere, sonra ise kendi aralarında paylaştırıyorlar. Kalan para Hollanda'ya aktarılıyor. İtirafçının beyanından takip edelim. Yatırılan bu paralar yapı içerisinde şu şekilde paylaştırılır. Yapılan her satışta şirket kurduran yönetici yüzde sekiz alır. Doğrudan satışlardan payı ise yüzde yirmidir. yüzde beş satış yapan üyenin payıdır. Geri kalan kısımsa Kuzey Engin Karadağ'ın payıdır. Yazılımcılarsa Kuzey Engin Karadağ tarafından maaşla çalıştırılır. İsmini Nixon olarak bildiğim ve Makedonya ülkesinde bulunan şahıs günlük beş yüz dolar maaş almaktaydı. Diğer yazılımcılarsa aylık üç bin T L maaş almaktalar. Ancak aylık üç bin T L maaş alan yazılımcılar ne iş yaptıklarını, yani bu oluşumun dolandırıcılık faaliyetinde bulunduğunu bilmemektedir. Nixon ise bu yazılımcıların başındadır ancak birebir temasları yoktu. Üzerlerine şirket kurulan kişiler olaydan haberdar olmadıklarını ancak tüm banka hesaplarını bu kişilere verdiklerini, kendilerinin aylık bir bedel aldıklarını, kimseyi dolandırmadıklarını söylüyorlar. İtirafçı olan kişi, örgütün Türkiye ayağı olan ve tüm şirketleri kuran kişinin öz oğlu. Kendi öz oğluna da şirket kurdurmuş ve bu şekilde dolandırıcılık faaliyetlerinde bulunmuşlar. Kaç kişinin dolandırıldığı belli değil. İşin ilginci, adlarına sahte site yapılan otel sahipleri bu konuda suç duyurusunda bulunduklarını ama sitelerin kapatılmadığını açıkça iletmişler. Zaten dolandıran kişiler de mağdurlara istediğine şikayet edebilirsin, paralarınızı yiyoruz, savcının da nokta nokta vesaire gibi küfürler savurarak alay etmişler. Bu kişilerden bazıları tutuklu ve yargılanıyor ancak bu yapılar aynı şekilde dolandırmaya devam ediyor. Bir adım geriye gidip genel çerçeveye baktığınızda ne görüyorsunuz? Ben bir yılda elli iki haftanın ellisinde çalışıp iki haftasında tatil yapmaya çalışan, artık alt sınıfa düşmüş ofis çalışanları ve mavi yakalıların dramlarını görüyorum. Eğer ülkede zam sağanağının altından borç harç bir tatil parası kurtarabilirseniz, bu kez de dolandırılma ihtimaliyle karşılaşıyorsunuz. Çok acayip değil mi? Ülke neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Murat Ağırel.